Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, yumuşacık iki renkli kek tarifi paylaşacağım. İlk önce karıştırma kabıma dört adet yumurta ilave ettim. Mikserle yumurtaları biraz köpüklenene kadar çırpacağım. Kekin güzel kabarması için şekerini ilave etmeden önce yumurtaları biraz mikserle çırpın. Daha sonra içerisine bir su bardağı yarım şeker ilave edeceğim. Tekrardan mikserle yumurta ve şekeri rengi beyazlaşana kadar mikserle çırpacağım. Şimdi ise içerisine bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, sıvı malzemeler karışana kadar tekrardan mikserle çırpacağım. Şimdi içerisine kuru malzemelerini eleyerek ilave edeceğim. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve ilk önce iki su bardağı un ilave edeceğim. Eğer gerekirse tekrardan un ilave edeceğim. Ununu da eleyerek ilave ettim. Şimdi mikserin en düşük hızında unu karışana kadar çırpacağım. Kıvamı biraz cıvık kıvamda olduğu için tekrardan yarım su bardağı un ilave edeceğim. Toplamda iki su bardağı yarım un kullandım. Şimdi tekrardan mikserin en düşük hızında çırpacağım. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde. iki su bardağı yarım un yeterli oldu. Siz de her zaman iki su bardağı unu ilave edip kıvamına bakın. Gerekirse yarım su bardağı tekrardan ilave edebilirsiniz. Şimdi ise harcımızın yarısını kalıbın içerisine ilave edeceğim. Ben dikdörtgen kalıp kullandım. Borcamda hazırlayacağım. Siz isterseniz fırın tepsisinde de hazırlayabilirsiniz. Alt kısmını sıvı yağla yağladım. Kek harcımızın yarısını borcamımızın içerisine ilave edip yarısına da kakao ilave edeceğim. Şimdi ise kalan yarısına da kakao ilave edeceğim. iki üç yemek kaşığı ilave etmeniz yeterli. Güzelce karıştıracağım. Şimdi ise kakao olan harcımızı da beyaz olan harcımızın üzerine ilave edeceğim. Şimdi çöp şişle bu şekilde ikisini birbiriyle karıştıracağım. Piştikten sonra sunum yaparken rengini daha da güzel olması için. Şimdi ise önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen dereceli fırına pişmeye koyacağım. İlk yirmi beş dakika fırının kapağını açmayın. Güzelce kabardıktan sonra orta kısmına kürdanla kontrol edin. Eğer kürdanınız temiz çıkarsa kekinizi fırından çıkartabilirsiniz.
Kekim de fırından çıktı. Çok güzel kabardı. Şimdi sıcak olduğu için bekleteceğim soğuması için. Daha sonra üzerine pudra şekeriyle sunum yapıp içinin de nasıl olduğunu sizlerle paylaşacağım. Kekimi de doğradım. Sunum tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Kakaolu kekimiz artık hazır. Şimdi ise yumuşaklığını da sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. İki renkli kekim de artık hazır. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım tarifimi dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.